Çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, aslında yüreğimin yanık olduğu söyleyeceğim çok şeyler var. Ancak birazcık meclis üyesi olarak size birkaç şey söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin çocuğu okula gidiyor değil mi? Hepiniz burada kiracı değilsiniz. Hepiniz Kartallısınız. Kartal'da okullara gittiğiniz zaman eskiden öğretmenler ne söylüyordu? Aman bize para yardımı yapın. Bakın elektriğimiz kapalı, suyumuz kapalı diyordu. Ben muhalefet partisi İl Genel Meclis üyesi olaraktan gittiğim günden bugüne kadar Kartal'da hiçbir okul müdürümün şikayetini duymadım. Çünkü orası hizmet yeri. Orada hizmet ettik. Allah'ıma hamdolsun. Gittiğim bütün okullarda, bütün müdürlerde teşekkür ediyorlar. Bunu yalnızca ben mi yaptım? Asla ben yaptım demiyorum. Orada Demokratik Sol Parti'nin İl Genel Meclislerinin girişimleriyle iyi ilişkiler kurarak bunları yaptık. Yalnızca o mu? Yalnızca o mu? Kartal'da şu anda tarihi çeşmeleri Demokratik Sol Parti'nin İl Genel Meclislerinin girişimleriyle faaliyete başladı. Biz yaptık onu, biz. Burada basın mensupları bilir.
Altına dinlesin, vur vur dinlesin, altına dinlesin, vur vur.
Ben vurmayacağım buna. Ben vurmayacağım. 2014 yılında sizle beraber, hep beraber Akgüvercini Muşlar'la Kartal Belediyesi'ne çakacağız. Hep beraber çakacağız, beraber. Beraber yürüyeceğiz bu yolda. Hep beraber. Yolun sonu göründü. Artık sona beraber devam diyeceğiz.
Bizimdir, bizim olacak.
Değerli arkadaşlarım.
Bizimdir, bizim olacak.
İşte teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, bakınız bir şey söyleyeyim size. Biz şu anda Demokratik Sol Parti olaraktan geçen Kartal Cemevi'nde Cemevi Başkanımızdan da rica ettim. Dedim efendim, ben sizin yasınızla beraber olmak istiyorum dedim. Çünkü ben Ramazan ayında da iftar verdim. Ancak orada da Sayın Cemevi Başkanıma çok teşekkür ediyorum. O gün biz de oradaydık, örgütüm de oradaydı. Değerli arkadaşlarım, sabahleyin